Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün birlikte bir alışveriş videosu çekiyoruz denemeli. Instagram'da bunları çekiyordum. Burada YouTube'da bir tık daha uzun versiyonu, bir de daha çok böyle sizin yorumlarınızla da şekillenebilir. O yüzden lütfen aşağıya yorum yazmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bizi yeni geldiyseniz Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Neyse, başlıyorum şimdi. Muhtemelen bu üzerimdeki indirimdedir şu an. Mango bir elbise. Arkası böyle bağlamalı. Şurada fermuarı var. Boyu da gördüğünüz gibi şu şeylerde. Esnek bir kumaşı var. Bence bayağı güzel, böyle çık, giy, hemen <laughs> giy çık bir elbise. Senin üzerindeki de H&M'in X-Large bir elbisesi ama büyük oldu bayağı. Hatta şöyle arkandan göstereyim ben şu şekilde. Böyle drapeli, ben beğenmedim ama o çok beğenmiş.
Ben çok beğendim. Özellikle şu zincir detayı çok hoşuma gitti.
Hiç beğenmedim. Yani ben öylesiye nefret ettim elbiselerin ama o beğenmiş.
Ben indirime girerse alacağım.
Evet, bakayım ne kadarmış bu. Bunun fiyatı 629'muş. Bence hiç gerek yok ama bunu da düşünebilirsiniz. Bence bu güzel.
Bence bu da güzel. <laughs>
Evet. Üzerimizdeki elbise
Evet, üzerimizdeki <laughs> elbise H&M'den. <laughs>
İkimizinki de H&M'den. Bana olmadı. Medium.
Bana oldu. <laughs>
Ben medium almıştım.
Ben large aldım.
Onunkiler. <laughs> Diyor ki beni hiç konuşturmuyorsun diyor.
<laughs> Hiç beni konuşturmuyor.
Tamam da aynı şeyleri tekrar ediyorsun.
Sanki sessiz mankenim ben böyle.
Öf, hadi sen konuş.
Evet, anvelop bir elbise. Çok beğendim. Turuncu tamamen enerjiyi yansıtıyor. Ona yakışmadı, bana çok yakıştı. <laughs>
Evet, yürü. Harika. Kafan gözükmüyor. Evet. Ayakkabılarını göstermek ister misin? Israrla giydiğin gözükmüyor.
Aslında pembe, aslında bunlar da çok güzel oldu ama inatla Dilara izin vermedi.
Gözükmüyor, gözükmüyor.
Göstermek.
Bu rengi, elbisenin bu rengi.
Herkese merhaba.
Anneciğim merhabayı yaptık, geçtik oraları.
Ama ben yapmadım.
Bu elbisenin bu rengi daha iyi oldu bana diye düşünüyorum. Hatta şöyle biraz yakına da geleyim çünkü burası YouTube, burada daha çok <laughs> zamanımız var. Şu şekilde. Bu arada benim üzerimdeki medium ve elbisenin fiyatı çok uygun.
Ama bir dakika, bir dakika.
380 lira. Bence güzel bir elbise. Hem böyle bahar hem de işte gece çık.
Ben bir şey söylemek istiyorum.
Bak dekolte kısmı da güzel. <laughs> Evet, söyle canım.
Evet. Ama bu rengi de bana çok, kafam gözükmüyor ama bir dakika.
Ama kafa.
<laughs> Tabii ki turuncudan sonra bu rengi de bana çok yakıştı.
Evet.
Çok beğendim.
Evet.
Hatta bu bizimle kalıyor. Bir dakika, ben de dekolte göstereyim. Dekoltesi de çok güzel.
Senin açılamıyor.
Yo, açılıyor, istesem açılıyor da ben açmıyorum.
Açılmış evet. Tamam.
Şu konuşuyorsun Dilara. Canım.
Özür dilerim.
Ha. Çok güzel bir elbise gerçekten. Giy çık. <laughs> Ve
Böyle bir S alacak mısın ikisinden arasında? Neyse.
yani neyse bu kadar. <laughs>
Neyse. Dediğimiz gibi 380 lira benimki medium, annemin üzerindeki large. Başka söylemek, kumaşı falan da güzel.
Ama medium da olur çok zorlasam.
Bence böyle şu kol kısımlarında manşetleri deniyor değil mi? Manşetleri falan da güzel. Bunun renginin tonunu ben çok beğendim turuncuya kıyasla.
Yani şöyle çok güzel bir renk veriyor.
Evet, böyle.
Aynen, çok beğendim. Bu benimle kalıyor.
Aşağıya yazarsanız hangisi kalsın, hangisi gitsin memnun oluruz.
Biz yine de sizi dinlemeyeceğiz diyoruz.
<laughs> Hangisi indirime girerse onu alacağız.
Evet. Bu üzerimizdeki gömlek eski sezon. Bu etek H&M indirimde ama gördüğünüz gibi kapanmadı. Kapansa çok güzelmiş ama <laughs> kapanmadı.
<laughs> Benim elbisem mango.
Yine kapan gitti canım.
Kafam gitti. Benim elbisem mango. Benimki kapandı. <laughs> Gayet güzel gördüğünüz gibi.
Çünkü X large kendisi.
Ben large olduğunu iddia ediyorum hala.
Ay açılmış pardon. 399'muş bu arada. Çok güzel. Bu da 500'den 219'a inmişti sanırım. Yeşili de var bunun. Eğer indirime de girdiyse kesin bakın. Ama yani her dolapta olması gereken. Özellikle degajesi falan çok hoş.
Çok güzel, çok rahat.
Şu an açıldığı için biraz saldı. <laughs> Arkadan çöz.
<laughs> Allah belanı versin.
Alışverişimizin son parçaları bunlardı. Anneminki strapless. Şöyle biraz öne gel aşkım. Strapless bir elbise. Böyle arkası bu şekilde fırfırlı drapeleri var. X large 759 lira. Bu biraz bence pahalı. Aynı desenden de şöyle bir bluz vardı. Bu böyle bir sürü kıvırıyorsunuz falan, şifon bir bluz. Bence biraz daha şöyle dursa bakın dekolte falan daha güzel gözüküyor. Böyle yeşil bir pantolonla şey yaptım.
Ben pantolona bayıldım.
Kombinledim. Bunu gerçekten beğendim. Böyle tam ayak bileğinde bitiyor pantolonun paçası. Şöyle yandan fermuarlı ve böyle kalıbı bayağı güzel. Bunu çok beğendim. Bir de bu indirime girmiş. Başka rengi de var eğer bakmak isterseniz. Dediğim gibi bu şekildeydi. Aşağıya link bırakacağım. Komisyonlu bir link olacak. Umarım beğenmişsinizdir. Devamı gelsin mi? Yorum bırakmayı mutlaka unutmayın lütfen. Öpüyoruz sizi. Canım sen biraz konuşmak istiyorsan eğer.
Yok, öpüyorum hepinizi.
Gerçekten.
Evet.
<laughs> Görüşürüz.
<laughs>